Bay ve Bayan Lerebours aynı yaştaydılar. Ancak adam daha zayıf olsa da genç gösteriyordu. Rouen bezlerini satarak kazandıkları parayla Nantes yakınlarında kurdukları güzel köy evinde yaşıyorlardı. Evin çevresi içinde bir kümes, Çin işi bir küçük köşk bulunan güzel bir bahçeyle çevriliydi ve en ucunda ufak bir sera vardı. Bay Lerebours kısacık boylu, şişman, iyi yaşayan bir dükkancı kadar neşeli bir adamdı. Her zaman bir şeyden yakınan, dediğim dedik, sıska karısı eşinin güler yüzünü yenmeyi başaramamıştı. Saçlarını boyuyor, bu tür kitapları küçümsüyormuş gibi gezinse de zaman zaman insanın ruhunu alıp tatlı hayallere uçuran romanlar okuyordu. Bu kanıyı doğrulayacak hiçbir şey yapmamış olmasına karşın tutkulu bir kadın diye biliniyordu. Ancak kocası ara sıra bir bildiği varmış gibi, "Karım tam bir hoppadır" diyordu. Oysa birkaç yıldır gizli ve açığa vurulamayacak bir acı yüreğini dağlamışçasına sürekli sinirli ve sert Bay Lerebours'a saldırıyordu. Bunun sonucunda aralarında belli bir gerginlik oluştu. Adam hemen hiç konuşmuyor, Palmyre adlı kadınsa Gustav adlı eşini iğneleyici övgülerle, yaralayıcı anıştırmalarla, hiç nedeni yokken acı sözlerle bunaltıyordu. O canı sıkkın, kamburunu çıkarıyor ama özünde yaşamdan çok hoşnut olduğu için bu özel sataşmalardan bile belli bir sevinç çıkarmayı biliyordu. O arada can yoldaşının böyle gittikçe kezzaplaşmasının bilmediği hangi nedene dayandığını merak ediyordu. Çünkü karısının sinirliliğinin ardında ne kadar çabalasa çözemeyeceği gizli bir gerekçe bulunduğunu çok iyi duyumsuyordu. Sık sık soruyordu karısına. "İyi ama sevgilim, söyle bana böyle karşı oluşunun nedenini. Benden bir şey gizlediğini seziyorum çünkü." Kadın hep aynı yanıtı veriyordu. "Yo, sana karşı olmamı gerektiren bir şey, hem de hiçbir şey yok. Ayrıca hoşuma gitmeyen bir şey varsa bunu senin bulman gerekirdi. Hiçbir şey anlamayan, en küçük şeyi bulabilmeleri için yardımlarına koşmak gereken, yumuşak mı yumuşak, beceriksiz erkeklerden hoşlanmam ben." Adamcağız umudunu yitirmiş, mırıldanıyordu. "Bir şey söylemek istemediğini görüyorum," diyordu. Sonra işin arkasındaki gizemi arayarak uzaklaşıyordu. Özellikle geceler çekilmez oluyordu onun için. Çünkü hani şu yalın, iyi yürüyen evliliklerdeki gibi hala aynı yatağı paylaşıyorlardı. O zaman canını sıkmak için kadının yapmadığı kalmıyordu. En keskin alaylarını yağdırmak için yan yana yatağa uzandıkları anı seçiyordu. Özellikle şişmanlığı için kınıyordu adamı. "Bütün yatağı kaplıyorsun, çok şişmanladın. Ayrıca eritilmiş iç yağı gibi sırtıma yapışıyorsun. Hoş bir şey sanıyorsun bunu." Adamı ikide bir yataktan kaldırıp aşağıda unuttuğu gazeteyi ya da sakladığı için bulamadığı portakal çiçeği suyuyla dolu şişeyi getirmeye gönderiyordu. Bulamayınca da alaycı, öfkeli bir sesle bağırıyordu.
İyi ama koca dangalak, şişenin nerede olduğunu bilmen gerekirdi. Ve adam uykuya dalmış evde bir saat dolaşıp eli boş döndüğünde teşekkür yerine, "Peki, peki, yat artık, gün geçtikçe süngere dönüyorsun, azıcık dolaşmak seni zayıflatır" diyordu. Her saniye adamı uyandırıyor, midesinin kasıldığını söylüyor, kolonyaya batırılmış bezle karnını ovmasını istiyordu. Adamcağız onu böyle acı çekerken görünce üzülüyor, iyileştirmeye çalışıyor. Hizmetçi Celeste'yi uyandırmayı öneriyordu. Bunun üzerine kadın iyiden iyiye küplere biniyor, haykırıyordu. "Hay Allah'ım, ne kadar aptal bu hindi, tamam tamam. Geçti, bir yerim ağrımıyor artık, yat koca çuval." Adam soruyordu. "Bir yerinin ağrımadığından emin misin?" Kadın zavallının suratına çarpıyordu yanıtını. "Evet eminim, kes sesini bırak da uyuyayım. Daha fazla canımı sıkma. Hiçbir şey gelmez zaten elinden, bir kadının karnını ovmak bile." Adam umutsuzluğa kapılıyordu. İyi ama, sevgilim, kadının sabrı taşıyordu. İyisi miyisi yok. Yeter be, anladın mı? Rahat bırak artık beni. Ve yüzünü duvara dönüyordu. Ama bir gece kadın ansızın öyle bir silkindi ki adamın ödü koptu ve kendini hiç alışık olmadığı biçimde poposunun üstünde oturur buldu. "Ne var? Ne oldu?" diye kekeledi. Kadın koluna yapışmış bağırtacak kadar çimdikliyordu. Kulağına fısıldadı. "Evde bir gürültü işittim." Adam Bayan Lerebour'un bu tür ardı arkası kesilmeyen tehlike çığlıklarına alışık olduğundan pek kaygılanmadı, hiç istifini bozmadan sordu. "Ne gürültüsü şekerim?" Kadın korkudan aklını kaçırmış gibi tiril tiril titriyordu, karşılık verdi. "Gürültü işte, gürültü, ayak sesi, evde biri var." Adam inanmamış gibi duruyordu hala. "Biri mi, öyle mi diyorsun? Ama yok, hayır, yanılıyorsun. Ayrıca kim olsun istiyorsun?" Kadın ürperiyordu. "Kim mi? Kim ha? İyi ama hırsızlar elbet, sersem." Adam usulca çarşafını üstüne çekti yeniden. "Hayır şekerim, kimse yok evde. Düş gördüm besbelli." Bunun üzerine kadın çarşafı aşağı çekti, yataktan fırlayıp öfke içinde bağırdı. "Beceriksiz olduğun kadar da korkaksın demek. Şöyle ya da böyle, ben senin ödlekliğinden ötürü kendimi parçalatacak değilim." Sonra ocaktaki maşayı kaptı, kendini savunmaya hazır biri gibi gidip kilitli kapının arkasına dikildi. Bu yiğitlik gösterisinden etkilenen, belki de utanan adam da söylene söylene kalktı, başındaki pamuklu gece külahını çıkarmadan küreği kapıp yaşam arkadaşının karşısına geçti. Çıt çıkarmadan 20 dakika beklediler. En küçük bir gürültü işitilmedi dingin evde. Bunun üzerine küplere binmiş olan hanım, "Evde birinin olduğundan emindim" diyerek yatağına döndü. Adam tartışmadan kaçınmak için gün boyu bu akıl dışı korkuya hiç değinmedi. Ama ertesi gece Bayan Lerebour kocasını bir öncekinden daha büyük bir şiddetle uyandırdı. Soluğu kesilmiş, kekeliyordu. "Gustav, Gustav, bahçe kapısı açıldı az önce."
Bu üstelemeye şaşıp kalan adamcağız karısının uyur gezerliğe yakalandığını sandı. Tam bu tehlikeli uykudan uyansın diye sarsmak üzereyken evin duvarlarının dibinde hafif bir gürültü işitir gibi oldu. Kalkıp pencereye koştu ve evet, bahçedeki yollardan birinden hızla bir beyaz gölgenin geçtiğini gördü. Dizlerinin bağı çözülerek mırıldandı. Biri var dışarıda. Sonra kendini toparladı, kendi kendini yüreklendirdi. Ansızın özel mülküne girilen mal sahibinin o sıra dışı öfkesiyle bağırdı. Durun siz, durun. Göreceksiniz gününüzü. Yazı masasına koştu, çekmeceyi çekti, tabancasını aldı, merdivenlere seyirtti. Aklı başından gitmiş karısı bağıra bağıra ardından geliyordu. Gustav, Gustav, sakın gitme, beni yalnız bırakma Gustav. Ama adamın ona kulak astığı yoktu. Çoktan bahçe kapısına varmıştı. Bunun üzerine kadın yatak odalarına dönüp kapının arkasına iskemle koydu. 5, 10, 15 dakika bekledi. Korkunç bir yılgınlık kaplıyordu içini. Öldürmüşlerdi besbelli kocasını, kıskıvrak yakalamış, elini kolunu bağlamış, boğmuşlardı. Keşke altı tabanca sesi duysaydı, o zaman adamın kendini savunduğunu, çarpıştığını anlayacaktı. Oysa şu sessizlik, bütün kırları kaplayan sessizlik aklını başından alıyordu. Zili çalıp Celeste'i çağırdı. Celeste gelmedi, karşılık da vermedi. Bayılmak üzereyken dizleri titreyerek bir daha çaldı. Bütün ev dilini yutmuştu. Dışarıdaki koyu karanlığı yırtmak için ateşler içinde yanan alnını cama dayadı. Ara yolların kül renkli çizgilerinin yanında uzayıp giden kara ağaçların gölgesinden başka bir şey göremedi. Saat gece yarısını vurdu. Kocası 45 dakikadır ortalıkta yoktu. Onu bir daha göremeyecekti besbelli. Evet, evet, bir daha yüzünü göremeyecekti. Bunun üzerine hıçkırarak olduğunu yere diz çöktü. Birden yatak odasının kapısına iki kez hafifçe vuruldu, ayağa fırladı. Bay Lerebours sesleniyordu. Aç Palmyre, aç, benim. Kadın fırlayıp kapıyı açtı, gözleri yaşlı, ellerini beline dayayıp adamın karşısına dikildi. Nereden geliyorsun hayvan herif? Beni böyle tek başıma gebermeye bırakıyorsun demek. Ah, ah! Artık yaşamıyormuşum gibi umurunda bile değilim senin. Adam kapıyı örtmüştü, gülüyordu. Hem de deli gibi gülüyordu. Ellerini göbeğinin altında bitiştirmiş, ağzı kulaklarında, gözlerinden yaşlar dökerek gülüyordu. Ağzı bir karış açık kalan Bayan Lerebours bağırmayı kesti. Adam gülmekten konuşamıyordu. Şeymiş, şeymiş canım. Celeste seraya birini almış, biliyor musun? Ne gördüm, ne gördüm. Kadının beti benzi atmış, işittiği şey karşısında soluğu kesilmişti. Ne, ne diyorsun sen? Celeste, ha? Benim evimde, benim seramda ha? Ve sen adamı öldürmedin, sen de suç ortağısın. Benim evimde, benim evimde.
Artık ayakta duramadığı için bir yere çöktü. Adam ayaklarını yere vurarak sıçradı, parmaklarıyla kastanyet çalar gibi yaptı, dilini şaklattı, gülmesini sürdürerek. "Ah bir bilsen, bir bilsen" dedi. Ansızın gelip kadına sarıldı. Kadın onu itip kendini kurtardı. Ve sesi öfkeden boğularak, "İşitiyor musun beni? Bu kızın bir gün bile evimde kalmasını istemiyorum artık. Tek bir gün, tek bir saat bile. Hemen evine dönecek, tutup sokağa atacağız onu." Bay Lerebours karısına belinden sarılmış eski günlerdeki gibi şapur şupur boynundan öpüyordu. Kadın şaşkınlıktan dili tutulmuş halde bir kez daha sustu. Adamsa sımsıkı sarılmış, yatağa doğru sürüklüyordu onu. Sabah 9.30'a doğru, hep erken kalkan hanımıyla beyinin ortalıkta görünme işlerine şaşan Celeste kapılarını çaldı. Karı koca yataktaydılar, yan yana güle oynaya konuşuyorlardı. Kızın ağzı açık kaldı, sordu. "Sütlü kahve mi hanımefendi?" Bayan Lerebours yumuşak sesle, "Buraya getir kızım," dedi. "Çok az uyuduk, epey yorgunuz." Hizmetçi kız çıkar çıkmaz Bay Lerebours eşini gıdıklayarak yeniden gülmeye koyuldu. Bir yandan da, "Ah bir bilsen, ah bir bilsen," deyip duruyordu. Kadın adamın ellerine yapıştı. "Tamam, uslu dur artık sevgilim, bu kadar gülersen karnın ağrıyacak." Sonra gözlerinin altından usulca öptü. O geceden sonra Bayan Lerebourg'un kezzaplığı kalmadı. Karı koca, aylı gecelerde ulu ağaçların çiçek tarhlarının arasından süzülüp, çıt çıkarmadan bahçenin öbür ucundaki seraya gidiyorlar. Ve içerideki çok ilginç, garip şeyi izlemek için başlarını cama dayayıp yan yana uzanıyorlar. Celeste'in aylığına zam yaptılar. Bay Lerebours zayıfladı.